At kestanesi balsamını çok seviyorsunuz. Bana çok soruyorsunuz arkadaşlar. Güncel bir video daha çekeyim istedim bununla ilgili. Göz çevresine çok iyi gelir at kestanesi. Ben özellikle göz çevrem için almıştım. Tüm yüzüme, boynuma da sürüyorum ara sıra. Yani vücudunuzun her yerinde kullanabileceğiniz bir balsam bu. Aynı zamanda işte kas ağrıları, eklem ağrıları gibi sorunlara da iyi geliyor. Aklınızda olsun. Geçen bir arkadaşımla pilates yaparken burada yüzünü bir yere çarptı. Böyle hafif tahriş oldu. Dedim ki gel şu balsamdan sürelim oraya. Aa dedi, bu ne kadar güzelmiş. Yani bu görüntüsünden böyle çok daha yapış yapış ve koyu bir şey olacağını düşünmüş ama bakın sürüyorum yüzüme. Düşündüğünüz gibi öyle bir şey değil arkadaşlar. Gayet güzel cildi nemlendiren, ödem atımında da çok faydası olan bir ürün bu. Dediğim gibi tüm vücudunuza kullanabilirsiniz. Göz çevresi, yüz. Bakın hem nemlendiriyor hem de bir ferahlatıyor. Yani at kestanesi çok faydalıdır. Fitoderma'nın at kestanesi balsamı da böyle. Ben çok seviyorum.